Merhaba sevgili izleyenler. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki günlerden Perşembe, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün geçirmeniz dileğiyle Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün gazetemizin sürmanşetinde Yedi Kuyular Dünya Turu'na ev sahipliği yapacak. Uluslararası Voleybol Federasyonu tarafından organize edilen ve Türkiye Voleybol Federasyonu'nun ev sahipliği yapacağı Kar Voleybolu Dünya Turu yirmi üç yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç tarihlerinde ilk kez Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'nde düzenlenecek. Gazetemizin genel yayın koordinatörü Mehmet Yüzbaşıoğlu'nun kaleme aldığı Başsavcının Gülen Yüzü köşe yazımızı gazetemizin dördüncü sayfasından okuyabilirsiniz. Şimdi bir diğer haberimize bakıyoruz. Başkan Görgel valilik projesini anlattı. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fırat Görgel, Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekibinin İl Başkanlığı ziyaretinde valiliğin taşınması ile ilgili bilgi verdi. Gazetenin genel yayın koordinatörü Mehmet Mümtaz Yüzbaşıoğlu, muhabirler Ömer Faruk Salman, Atilla Şakacı ve Gülizar Taş İl Başkanlığı binasında Görgel'i ziyaret ederek gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Haberimizi gazetemizin üçüncü sayfasından okuyabilirsiniz sevgili izleyenler. Başkan Mahçiçek, ortak amacımız daha yaşanılabilir bir on iki Şubat. on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek, iki bin yirmi iki yılı istişare ve değerlendirme toplantısının ikinci gününde mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Burada on iki Şubat'ın her noktasına hizmet götürmek için özveriyle çalıştıklarını ifade eden Başkan Mahçiçek, ortak amaçlarının daha yaşanılabilir bir on iki Şubat olduğunu söyledi. Kipaş Holding İnsan Kaynakları iki bin yirmi üç yılına hazır. Altana sektörde on iki bini geçen dev kadrosuyla Kahramanmaraş'ın ve Türkiye'nin önde gelen holdinglerinden olan Kipaş, iki bin yirmi üç yılı hazırlıklarına devam ediyor. Bu kapsamda Kahramanmaraş'ta yaklaşık otuz kişiden oluşan Kipaş Holding İnsan Kaynakları ekipleri iki gün süren ve insan kaynakları alanında Türkiye'nin önde gelen isimleriyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı çalıştayında bir araya gelerek dünya insan kaynakları trendlerini ve iki bin yirmi üç hedeflerini masaya yatırdılar. Şimdi gazetemizin manşet haberine bakıyoruz. Turizmde dönüşüm. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör katıldığı bir televizyon programında kentin turizminde yaptıkları dönüşüm ve yeni projeler hakkında değerlendirmelerde bulunarak tarihi konaklardaki restorasyonlardan Çeşitli turizm merkezlerinde yapılan dönüşüm ve yeniliklerden bahsetti. Kentin turizmine artı değer katmak adına yapılan çalışmalardan bahseden Güngör, sosyal tesislerde ve tarihi konaklarda devam eden çalışmalarla ilgili şehrin en gözde turizm alanlarından birisinin Çınaraltı sosyal tesislerinin bulunduğu alan olduğunu ve bu alanda hayata geçirilen projelerin ihale sürecini başlattıklarını söyledi. Bugün sizlerle gazetemizde yer alan haberleri paylaştım sevgili izleyenler. Bir başka programda görüşmek dileğiyle sosyal medya hesaplarından bizi takip edip gazetemizi okumayı unutmayın. Hoşça kalın.